Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz beşer zulmü ve kaderin adaleti. Bununla ilgili Risale-i Nur'da çok orijinal açılımlar var, yorumlar var. Biri şöyle, Risale-i Nur'da ispat edilmiştir ki bazen zulüm içinde adalet tecelli eder. Yani insan bir sebeple bir haksızlığa, bir zulme maruz kalır, başına bir felaket gelir, hapse de mahkum olur, zindana da atılır. Bu hüküm bir zulüm olur. Fakat bu vaka adaletin tecellisine bir vesile olur. Kader ilahi başka bir sebepten dolayı cezaya mahkumiyete istihkak kesbetmiş olan kimseyi bu defa bir zalim eliyle cezaya çarptırır, felakete sürer. Bu adalet-i ilahiyenin bir nevi tecellisidir. Şimdi burada hakikaten çok enteresan, evet, başa gelen şey zulüm. Haksız yere işte zindana atılmış, zulme maruz kalmış. Ama kader ilahi başka bir sebepten dolayı cezayı hak, et, hak kazanmış olan kişiyi bir zalim eliyle cezaya çarptırıyor, felakete sürüyor. Ve bu da ilahi adaletin bir nevi tecellisidir. Şimdi bununla ilgili başka örnekler de var Risale-i Nur'da. Tabii çok hassas bir mesele, çok ince bir mesele. Şimdi bununla ilgili ikisini de kendi makamında değerlendirmek lazım ki yanlış sonuçlara gidilmesin. Ee, beşer zulmünü görmemenin, beşer zulmüne adeta haklılık atfetmenin bir çıkış noktası ve gerekçesi olarak e, kaderin adaleti gösterilmemesi lazım. E, kader nasıl olsa adalet ediyor, o zaman biz bu zulme karşı çıkmayalım. Hayır, böyle bir şey olamaz. Zulme yine karşı çıkmaya devam edeceğiz, itiraz etmeye devam edeceğiz. Ama kaderin adaletini de göreceğiz. Kaderin adaletini kendi makamında görüp gereğini yapmaya çalışacağız. Ve kaderin adaleti derken de beşerin zulmüne gözümüzü yummak gibi bir veballi tavra girmeyeceğiz. Şimdi bununla ilgili olarak Futuhat-ı Sitte isimli bir kitapçığı var üstadın. İstanbul işgal altındayken, İngiliz işgali altındayken İngilizlerin kendi işgaline karşı o direnişi e, kırmak için yaptığı propagandalar var. Altı tane aldatma var. Zaten Hutuvat-ı Sitte altı aldatma demek. E, bunlardan birinde tam da bu konuya e, temas ediyor ve aldatma oradan geliyor. Diyor ki birinci adresi der veya dedirir. Siz kendiniz de dersiniz ki musibete müstahak oldunuz, kader zalim değil adalet eder. Öyleyse size karşı muameleme razı olunuz.
Bunu İngiliz işgalcisi söylüyor. Ve bizim o inancımızı kullanarak kendi maksadı için musibete müstahak oldunuz. Kader zalim değil, adalet eder. Madem ki kader böyle bir şeye maruz kalmanıza e, fetva vermiş ve adildir. Öyleyse size karşı muameleme razı olunuz. Yani kendi zulmüne o inancı bir kamufle, bir kabullenme, bir gerekçe, bir bahane olarak kullanmak gibi çok dessasça bir e, tuzak kuruyor. Şu vesveseye karşı demeliyiz. Kader-i ilahi isyanımız için musibet verir. Ona rızadade olmak o günahtan tevbe demektir. Bir defa evet, Allah'a isyanımız, ona günah işlediğimiz için bu musibete müstahak olduk ve kader bize böyle bir musibet için fetva verdi. Ona rıza olmak, rıza dade olmak, rıza göstermek o günahtan tevbe demektir. Bize düşen şey işte o kaderin e, bu mesajını okuyup ona rıza göstermek ve o musibeti davet eden e, günahımızdan tevbe etmektir. O bizim yapacağımız bir iş. Sen buna karışma diyor yani işgalci. Sen ey melun, günahımız için değil, İslamiyetimiz için zulmettin mi ediyorsun? Günahımız için değil, yani evet kader diye giriyorsun işe ama sen bize o işlediğimiz günah için değil, e, İslamiyetimiz için zulmettin mi ediyorsun? Ona rıza veya ihtiyarla inkiyat etmek, neuzubillah, Allah muhafaza, İslamiyet'ten nedamet ve yüz çevirmek demektir. Sen bizi kaderin o musibete davetiye çıkardığı hatamızdan dolayı değil, Müslüman olduğumuz için zulmediyorsun. Dolayısıyla ona rıza, senin o, o noktayı nazardan bize yaptığın zulme rıza veya ihtiyarla inkiyat etmek, boyun eğmek, Allah'a sığınırız ki İslamiyet'ten pişmanlık göstermek ve yüz çevirmek demektir. Evet, aynı şeyi hem musibettir Allah verir, adalet eder. Evet, böyle bir e, işgal musibetine maruz kalmışız. Bunu Allah veriyor, neticede adalet ediyor. Çeşitli hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı, e, Allah'ın verdiği nimetlerin şükrünü eda etme işimizden dolayı, nankörlük ettiğimizden dolayı ve başka izahlarda da ifade ettiği gibi işte namaz, namazı ihmal ediyoruz, zekatı ihmal ediyoruz, orucu ihmal ediyoruz, dinin bütün prensiplerini ihmal ediyoruz ve bunun neticesinde böyle bir musibete müstahak hale geliyoruz ve Allah o zulmü, o musibeti bize veriyor, adalet ediyor. Çünkü günahımıza, şerrimize zecren ondan vazgeçirmek için verir.
Günahımızdan vazgeçirmek için öyle bir musibetle bizi terbiye eder. O aynı şeyi, Allah'ın verirken adalet ettiği aynı şeyi beşer verir, zulmeder. Çünkü başka sebebe binaen ceza verir. Müslüman olduğumuz için dediği gibi. Nasıl ki düşmanı İslam aynı şeyi bize icra ediyor. Çünkü Müslümanız. İslam düşmanı bize aynı şeyi icra ediyor. İşte memleketimizi işgal ediyor, İstanbul'umuzu işgal ediyor, bizi aşağılıyor, değerlerimizi aşağılıyor ve zulmediyor Müslüman olduğumuz için ve bununla zulmediyor. Bizim bu zulme boyun eğmemiz söz konusu olamaz. Tam tersine Müslümanlığımıza daha kuvvetli bir şekilde sarılıp kaderin bizi o musibete müstahak hale getiren, getirdiği hatalarımızdan, günahlarımızdan tevbe ederek İslam'ın esaslarına, İslam'ın prensiplerine sarılmamız, o dersi çıkararak tevbe edip bu ihmallerimizi telafi etmemiz gerekiyor. Yani bütün yaşanan hadiselerde bu, bu gözle okumak lazım, bu pencereden bakmak lazım ve şu anda devam etmekte olan hukuksuzluklara da aynı gözle bakmamız gerekiyor. Ee, bir takım hukuksuzluklara maruz kalan insanlar masum oldukları halde, e canım kader adalet ediyor filan şu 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 hatalarından dolayı diye bak, bakıp da onlara yapılan zulmü adeta hafifletmek, mazur görmek Müslümanca bir bakış açısı değildir. Ve orada o kaderin e, hangi noktalardan fetva verdiyse e, o dersleri kendi bağlamında, kendi makamında çıkarıp oradan bilhassa muhataplarının bu mesajları çıkararak e, kendi hatalarını düzeltmesi cihetine gitmeleri lazım. Ama bize düşen <clears throat> onlara yapılan, Müslümanlıklarından dolayı yapılan, İslami yaşamalarından dolayı, yaşama gayretlerinden dolayı yapılan hatalara, zulümlere hiçbir şekilde rıza göstermek gibi veballi bir tavrın içine girmememiz lazım. Yani bunları hakikaten çok nüanslı ve çok önemli e, hakikatler yerli yerince kendi makamında e, kullanmamız ve değerlendirmemiz lazım ki e, bir takım veballer altına girmeyelim. Evet, bugünkü dersimiz de bu. E, İnşallah e, bir başka e, derste, bir başka konuda e, inşallah yine buluşmak dileğiyle, duasıyla Allah'a emanet olun.